Mutsuzluktan söz etmek istiyorum. Dikey ve yatay mutsuzluktan. Mükemmel mutsuzluğundan insan soyunun. Sevgim acıyor. Biz giz dolu bir şey yaşadık. Onlar da orada yaşadılar. Bir dağın çarpıklığını bir sevinç sanarak. En başta mutsuzluk elbet kasaba meyhanesi gibi. Kahkası gün ışığına vurup da ötede beride yansımayan. Yani birinin solgun bir günden kaptığı frengi, öbürünün bir kadından aldığı verem. Bütün iş hanlarının tarihçesi, bütün söz vermelerin tarihçesi. Sevgim acıyor. Yazık sevgime diyor birisi. Güzel gözlü bir çocuğun bile o kadar korunmuş bir yazı yoktu. Neden denmelidir bilemiyorum. Sevgim acıyor. Gemiler gene gelip gidiyor. Dağlar kararıp aydınlanacaklar. Ve o kadar. Tavrım bir şeyi bulup coşmaktır. Sonbahar geldi hüzün. Kış geldi kara hüzün. Ey en akıllı kişisi gündüzün sevgim acıyor. Kimi sevsem kim beni sevse. Eylül toparlandı gitti işte. Ekim falan da gider bu gidişte. Tarihe gömülen koca koca atlar. Tarihe gömülür. O kadar.